Para nerede Fred?
Para şey oldu. Al işte söyledim.
O parayı her şeyden kısarak biriktiriyoruz. Ve ne zaman biraz mesafe kat etsek sen aptalca bir şey yapıp her şeyi mahvediyorsun Fred.
Bana bak Vilma. Bu mağarada kral benim ve benim ve benim...
Ve ne Fred?
Ve sen her şeyi bilme hakkına sahipsin kraliçem. Ee, Barney'e verdim.
Ne yaptı?
Biliyorum sana danışmalıydım ama Barney benim komşum, iş arkadaşım ve beşinci sınıftan bu yana en iyi arkadaşım.
Fred Çakmaktaş.
Vilma, o para olmadan evlat edinmeleri mümkün değildi. Hadi durma o zaman, bağır, çığlık at, kıyameti kopar, komşulara konuşacak malzeme ver.
Moloz taşlar için yaptığın, duyduğum en tatlı, en fedakarca şey ve bunun için seninle gurur duyuyorum Fred.